Hoş geldin Dilara'cığım.
Hoş bulduk. O şanslı kişi ben miyim?
Maalesef bunu gören gözler de bizim gözlerimiz. Dinliyorum. O kadar iştahlı anlatıyorsun ki elbiseyi. Onu anlat. O iştahını gördüğüm için de aslında sana çok bir şey söylemeye gerek yok. Demek ki sen gerçekten zevksizsin. Bu elbiseye bu kolyeyi takıyorsun, bu çantayı eline alıyorsun, ayağına o stilettoyu giyiyorsun ve o ruju sürüyorsun. Bu bir kamera şakası olmalı. Yani sen "Aa bir dakika" deyip şuradan hemen gidip 3 dakikada giyinip zımba gibi gelmelisin. Suratına baktığında uyandırdığın his bu. Tarif edilemez bir kombin bu. Yani bu podyumun 3 haftada gördüğü en kötü kombin. Ne olur kusura bakma. İnanamıyorum yani şuradaki payetini sen sonradan kendin mi diktin oraya?
Hayır.
Bunu mağazada satılıyor.
Evet.
300 TL. Doğru fiyat mı?
Evet.
300 TL veriyorsun. Çok yazık. Gerçekten çok yazık. Bence daha klasik ol. Böyle farklar yaratmaya çalışma. Dön arkanı, eleştirdiğin o siyah üzeri taşlı, çok kolay tabir ettiğin elbiselerden birini giy ki sen de şık ol. Bu kadar laf işitme. Acilen toparlanması gereken yarışmacılardan birisin. Yoksa 2 haftadır birileri bilet aldı gitti meçhule. Sen de 3. ya da 4. ya da 5. hemen olma. Daha var çünkü bu yarışmanın finaline. Gerçek dışı bir şey benim şu an gördüğüm. 3.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Dilara.
Hoş bulduk.
Şimdi elbise yani parmak arası bir elbise aslında. Böyle bir havuz başında parti giyebileceğim bir elbise. Asla stiletto bunu aslında giymelisin. Belki tek bant bir ayakkabı ya da dolgu topuk bir sandalet yani giyebilirsin. O kolyeleri atsana arkanda. Evet, kolye olmadığı zaman daha iyi duruyor ama çanta yani yarışıyor. Keşke sarı bir çanta elinde alsaydın. Beğenmedim.
Teşekkür ederim.
6.
Şimdi normal bir gün olurdu. Cuma şıklığı olmazdı. Sen bir parmak arası hoş bir terlik giyerdin. Başında şöyle bir şapka, elinde de o havlularını işte hasır
Hasır bir çanta.
Güneş yağlarını, şuyunu buyunu, dergilerini koyardın. Derdin ki işte arkadaşımın teknesiyle Yunan adalarına gidiyoruz. Kabulümdü. Ama altında stiletto, günlerden cuma. Orada etnik bir kolye, orada bir payet, orada bir clutch. Olmadı yar ya. Olmadı. Yani dün çok pahalı bir çantayla geldin. Göğsünü kabarta kabarta. İsterse o çanta pırlantadan bezesinler. Hiç önemi yok. Yanlış geldin. Bu elbiseyle cuma şıklığına asla, kaç sezondur buradayım, böyle bir şey görmedim. Lütfen kendinize gelin. Konuşmanı da duydum. Nasıl olur diyorsun, illaki de şey mi olur, bilmem ne mi olur? Yok canım, burası plaj değil yani. 5 veriyorum.
Teşekkürler.